Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi çok kolay bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. 3 numara. Şimdi örneğimizi parça halinde başladık. Bakın şöyle atkılar, şallar, yazlık, baharlık, örgüler yapabileceğiniz çift taraflı bir örgü anlatacağım bugün. Bakın iki tarafını da kullanabilirsiniz. Ben orta kalınlıkta ip olduğu için 3 numara şiş kullandım. Ama sizler daha kalın ipten yaparsanız 4-5 numarada kullanabilirsiniz. Yani ipinizin kalınlığıyla alakalı. Bakın şöyle kalın ipten olduğu zaman daha da kendini gösterir. Şimdi bir örneği için 3 ilmeğe ihtiyacım var değerli izleyicilerim. 3 ilmek, 3 ilmek yapacağınız modelin büyüklüğüne göre ilmek sayılarını ayarlarsınız. Hemen örneğimize geçelim. Ara ara zaten modeli de göreceksiniz. Şöyle burada dururken hemen örneğime başlayalım. Şimdi ben alt ucuna bir düz bir ters lastik yaptım. Modelde hemen ön yüzden başlayacağım. Hiç lastik örmedim. Bakın şöyle ilmeklerimi attım. Arka yüzün önce tamamını ters örüyorum. Çünkü modelime ön yüzden başlamak istiyorum. Arkası önü aynı, fark etmez dedik. Ama ilk de ön yüzden başlayalım ki sizler daha net anlaşılsın istiyorum sizler için. Ve şöyle ilmeklerimi hemen arka yüzden ters ördüm bir sıra. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde hemen modelime başlıyorum. Şimdi kenar ilmeğimden sonra bakın şöyle ipimi şöyle arka yüze aldım. Şurada kenar ilmeğimizden sonra bir tane düz örüyorum değerli izleyicilerim. Bir düz ördüm. Sonra hemen yanındaki ilmeği değil, bu ilmeğin içinden bakın şöyle bir ilmek çıkarttım. Sonra da bu ilmeğin içinden bir ilmek çıkardım, bıraktım. Şimdi yine arada bir tane düz örüyorum. İkinci ilmeğimden bakın başlıyorum. Sonra da birinci ilmeği örüp bırakıyorum. Bir tane düz örüyorum. Sonra aynı şekilde bırakıyorum. Çok zevkli bir örgü. Şimdi bir tane düz ördüm. Bir ikinci ilmekten başlıyorum ve birinciyi de örüp bırakıyorum.
Yine bir tane düz örüyorum. Şimdi burada iki tane ilmeğimi bakın şu şekilde hemen başlıyorum. Bıraktım. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzü de aslında aynı. Bakın şimdi birinci ilmeğimi düz ördüm. Bu ilmeği değil, bu ilmeğin içinden sonra da bu ilmeğin içinden örüp bırakıyorum. Aynı şekilde aslında. Bir düz ve bırakıyorum. Önce bir düz örüyorum. Sonra diğer ilmeği. Bir düz. Bakın ne kadar zevkli ve kolay bir örgü. Herkes yapabilir. Birden değil, ikinciyi ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi bir örneğimiz bitti değerli izleyicilerim. Arkalı önlü sayarsak iki sıradan oluşan bir örgü bu. Şimdi siz modelimi izleyin, bir sırada anlatalım. Hemen sonra videomuzu tamamlayalım. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Bakın aynı birinci sırada yapmış olduğum gibi kenar ilmeğimden sonra bir ilmeğimi düz örüyorum. Sonra ikinci ilmeği bu üçüncü ilmekten örüp sonra tekrar ikinci ilmeği örüp bırakıyorum. Yine bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Diğer ikinci ilmeğimin tekrar örüp bırakıyorum. Yine aynı bakın. Bir düz, sonra üçüncü ilmek ve ikinci ilmek örüp bırakıyorum. Bir düz bırakıyorum. Bir düz örüyorum. Şimdi ben burada bir ilmek eksik yapmışım. Yani kenar ilmeğim yok. Onun için yine üçüncü ilmeği örüyorum. Bakın. Sonra da ikinci ilmeği örüp bırakıyorum. Arka yüzüne geldik. Arka yüzde de aynı şekilde. Bakın bir taneyi düz örüyorum. İkinciyi örmüyorum. Üçüncüyü önce örüp sonra ikinci ilmeği örüp iki ilmeği de bırakıyorum. Yine bir tane düz ördüm.
Ve devam ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Bakın harika bir örgü. Önce bir ilmeği düz örüyorum. Sonra ikinci ilmeği değil, üçüncü ilmeği örüyorum. Sonra da ikinci ilmeği örüp bırakıyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Yani arkalı önlü iki sıradan oluşan bir örgü bu. Bakın. Harika bir örgü. Dediğim gibi çoğaldıkça daha da kendini gösterir. Bu renkten daha da gösterdi. Kremden daha farklı durdu. Bakın aynı örnek. Çok da kibar, dediğim gibi atkılar da yapabilirsiniz. Baharlık örgüler de yapabilirsiniz. Dilediğiniz, sevdiğiniz yerde kullanırsınız değerli izleyicilerim modelimizi. Umarım anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın. Hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.